Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Şimdi sizlere e, gizli kapı yapımı öğreteceğim. Benim şifrem bu. E, şifremi açınca e, kapım da açılıyor, gizli kapım. Şimdi size bu düzeneğin yapımını öğreteceğim, bu gizli kapının. Yapımı çok basittir. E, üç blok yüksekliğinde olacak. E, yedi blok genişliğinde. Evet. Şimdi e, şartellerimizi yerleştirelim. Bir blok geniş, e, bir boşluk aralığına. Arkadan da ben aynen bir boşluk bırakarak e, bloklarımızı koyalım. Blok, e, şimdi şifremizi girelim. Mesela şifremiz ne olsun? Bu kez bu aşağı inik olsun. Onu istediğiniz kadar uzun koyabilirsiniz. Şimdi o yanı yanacak. Diğerleri sönük olacak. Evet, ondan sonra şifremiz olduğu yere, yani yaptığımız yere blok koyup onun kapanması için, yine kapı açılması için önüne bir blok koyup arkasına kızıl taş meşalesi koyuyoruz. Ondan sonra meşaleleri yan yana getiriyoruz. Kızıl taşları yan yana getiriyoruz. Getirdikten sonra önlerine iki blok koyuyoruz. Evet, iki blok. E, aynen bir ara boş e, bir ara boşluk bırakarak kızıltaş meşalelerimizi yerleştiriyoruz. Evet. E, sonra arkalarına kızıltaşlarımızı koyuyoruz. Şimdi kapımızı yapalım. Evet. Kapımızı hazırlayalım. E, buraya pistonlarımızı koyuyoruz. Pistonların önüne blok. Sonra yanına bir tane daha blok. Şimdi kapımızı açılması için bağlantı kuralım. Kızıl taşlarımızı koyuyoruz. Benim yaptığım gibi yaparsanız kızıl taşları. Ondan sonra buraya yapalım. Böyle birleştirelim. Ondan sonra evet arkadaşlar, e, şu an oldu. Şimdi kapımızın daha geç açılmasını sağlamak için şifreye girer girmez açılmasın. Buralara e, kızıltaş yineleyici koyuyoruz. Sonuna kadar açıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an e, kapı kapanmış durumda. Şifremizi, e, şifremize girelim. Şifremiz sadece bu yaptık.
Evet arkadaşlar, şifre bu ve açıldı kapımız. İşte bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz şifre yapabilirsiniz. İyi günler. Esen kalın.